Hayat içerisinde, hayat içerisinde birkaç tane böyle işte altı tane en fazla genelde yüz tipi vardır.
Yüz şekillerimiz kendimizi ele veriyor. Neler var? Üçgen,
Üçgen tipi, üçgen tipi tefekkürü tiptir ve bunların büyük bir kısmı aynı zamanda ihtilalci yapıya sahiptirler. Yani düzene karşı sürekli isyan eder. Mesela bir sıraya girmişiz. İlk asabiye, ilk şeyi yapan, asabiyeti gösteren üçgen yüzlü olur. İlk asabiyeti gösteren. Eğer bir a, travması yoksa. Bu ilk hemen düzenin doğru işlenmemesi halinde ilk tepki verecek olan budur. Ve gerçekten de kafasında düzenin iyi olması için de fikir vardır. Bu üçgen. Üçgenler gerçekten fikir üretici, tavır üretici tiplerdir. Ve ihtilalcilerin çoğunun yani sonunda onlardan yuvarlak ve kare yüzler, daha çok kare yüzler bunlardan ihtilalin meyvelerini devralırlar. Sonra bunlar imha ederler. Ama ihtilali yapan budur. Keyfini çıkaran şudur. Ve şey tam da kare değil.
kare yüzdür.
Biraz şey olması lazım. Oval güzeldir. Şimdi oval normal insan tipolojisidir.
Şu oval yüz.
Evet. Evet. Normal her çok çoğumuzda görülür. Ortalama bütün bütün tipleri taşır bu. Bütün zevkler, lezzetler, keyifler vardır. Ortalama bir insandır. Yuvarlak yüz sevecen ve çok şeydir yuvarlak tipler. Yani gerçekten esprili, gerçekten e, hoş e, sohbet insanlardır. Ancak yuvarlak yüzler öfkeye kapıldıkları zaman neticeyi alırlar. Yuvarlak yüz çok zor öfkeye kapılır. En büyük e, şeyler bunların içerisinde çıkar. Terörist demeyeyim de, yani normalde bunların hepsi terörist olabilir tip olarak söylüyorum. Hani itiraz etme noktasında.
Meyil var diyorsunuz.
Ama yuvarlak yüzler e, karar, harekete geçtiler mi dehşettir.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Yuvarlak yüzle bir partneriniz varsa mutludur, sizi mutlu eder ama patlaması, şiddeti, öfkesi çok yüksek olur.
Mutludur, mutlu eder sizi. Ama onu patlamasına müsaade etmemeniz lazım. Evet. Hele saçları düz ise, yuvarlak şey değilse, kıvırcık değilse.
Hmm.
Evet. Bu kare elmas.
Elmas yüz, elmas.
Ha elmas yüz. Her zaman çokça gördüğümüz biraz üçgen yüzdür. Biraz da e, yarı üçgen tekne dediğimiz yarı üçgen yüzdür. Hem fikri vardır, hem fikir üretebilir, hem de tatbik edebilir. Bu da ortalama şunla birlikte ortalama oval ve elmas yüz dediğimiz bunun biraz sivri çenelisidir yani. Ovalın biraz sivri çeneli.
Şimdi hocam e, ovali anlıyoruz, yuvarlağı anlıyoruz ama elmas dediğiniz nedir? Mesela nasıl ayırt edeceğiz onu?
Elmas şöyle diyelim, yarı üçgen yuvarlak. Üst tarafı mesela şuradan yuvarlası yuvarlaktır, alt tarafı üçgendir.
Evet.
Anlatabildim mi?
Yani şu gibi. Burası yuvarlak.
Evet işte bak yuvarlak ama buradan aşağı doğru üçgen oluyor.
Ekrana bakabiliyorsak.
Bakın üçgen oluyor.
Şurası bakın.
Üçgen oluyor. Evet.
Şu çizgi üçgen oluyor.
Evet. Ama bunlar çok kritik şeyler bunlardan çıkar.
Elmas yüz.
Mesela e, hani katil de bunlardan çıkar ama büyük fedakarlar da, fedakarlıklar da bu elmas yüzlerden çıkar. Yani kahraman dediğimiz memleket için, toplum için büyük fedakarlık yapacak tipler de bunlardan çıkar. Akıl ile şey cesareti birleştirir. Bunda patladı mı öyle e, akıl makıl kalmaz. Ama bunda akla hizmet eden bir cesaret var. Elmas, o yüzden elmas demişler yani.
Hı hı, hı hı.
Yani iyi insan tipolojisidir. Öfkesi de var, izzeti var ama merhameti de vardır.
Bu sürekli hoşluktur. Bu da öyle keyif, eğlence. Bu kare yüz aristokrattır. Bürokrat olarak dünyaya gelmiştir. Yani işte insanları çalıştırsın, bir şirketin başında otursun, bir sistemin başında otursun. Sen şuraya git, ben buraya git desin. Bunun için yaratılmıştır. E, ailecidir. Evine çok düşkündür. E, evine düşkünlüğü e, ve kapalı bir ailesi vardır. Onun e, şeyi, yani bunu araması mahremlerinin bilsin istemediği içindir. Böyle bu karelerde çok başarılıdır. Bunlar teknokrattır daha çok yani. Teknik işlerde çok başarılı olurlar. Bu çokça şey yaptığımız sevecen, herkese iyi davranan, kendisini hep şık ve güzel göstermeye çalışan kalp yüz.
Kalp yüz.
Evet, bu insanlar iyilik için gelmişlerdir. Kendileri harcanabilirler ama iyilik yaparlar. Birilerine iyilik yaparlar, sonra kemlik görürler, sonra tekrar iyilik yaparlar. Bunlar onun için gelmiş insanlardır.
Peki yüz şekillerimiz bunu anlatırken hocam şarkılar yazılmıştır bunun üzerine. Gözler kalbin aynasıdır diye.
Evet. Evet.
Siz bugün gelirken hocam bana dedi ki sen dedi hüzünlü gözsün dedi.
Evet.
Hep hüzünlü bakıyorsun. Ya hocam çok mutluyum dedim. O önemli değil dedi. Sen hüzünlü bakıyorsun.
Evet.
Gözler kalbin aynasıysa bu gözler bize ne anlatır?
Gözler çok şey anlatır. Girersek çıkamayız. Çünkü gözün anlatımları, gözün anlatımları tabii şimdi şu vardır.
Bir girelim hocam.
Biçim itibariyle söyleyeceğiz. Mesela şu göz dikkat gerektiren bir göz.
<laughs> Neden?
Çünkü böyle hani e, odaklanmış bakıyor. Yap, yapısına bak, dikkat edin. Ama içi gülüyor. Dikkat edin.
Sinsi dediğimiz göz müdür o?
Yok, bu sinsi değildir.
Neye dikkat edeceğiz orada?
Gözün biçimi.
Yani biçiminden kastınız ne?
Şimdi, şimdi bakın, hepsi yuvarlak oluyor ama bunun şöyle daireselliğiyle bunun daireselliği bir midir?
Bir değil.
Değildir. Peki şunun daireselliğiyle ovalliğiyle bununki ovallığı bir midir? Bak şimdi şuradan bir daire çizilmiş, altı çizgi.
Değil.
Bu ise normal, iki taraftan da kavisli.
Şöyle yapalım, yine gerçek gözler getirelim arkadaşlar ekrana. Çünkü ben de gerçek gözlerden çok daha iyi anlıyorum.
Evet.
Mesela şimdi ekranda olduğu gibi hocam.
Evet.
Buyurunuz gerçek gözler.
Şimdi bu, bu tip noktalarda tabii kaşla, şimdi ikisine kaşla birlikte bakacaksınız.
Hı hı.
Mesela bu kızımızın sol kaşı kalkık. Dikkat et. Öbürü düz kaş.
Evet.
Gözün gözünü açmış, böyle fal taşı gibi açıyor. Bir şey yapıyor. Gözün altında da akı görünüyor.
Evet.
Böyle dikkatle baktığınız zaman aşırı derecede cesur ve odaklan, odal, fakat odaklanmayı beceremeyen bir göz.
Hı hı.
Anlatabildim mi? Şimdi bu göz nasıl bir göz? İşte dediğim gibi kişinin yüzünde görmek lazım onu. Yoksa işte kartal göz, kısık göz, açık göz, peltek göz, bunlar var. Bunlar mesela peltek bir göz bir eblehlik hali verir. Yani görürsün zaten yani o çerçevede hemen anlarsın.
Nasıl anlayacağız peltek gözü?
Yani yüzün çerçevesi içinde ancak gözü anlayabilirsin.
Arkadaşlar doğru düzgün e, ekrana getirebilirsek konuştuğumuz üzerinde.
Heh.
Heh.
Şimdi mesela bu göz sadece gözü veriyor. Gözün genel, evet.
Biz genel genel olanları alalım. Tek tek değil. Genel olarak yapıya bakalım lütfen.
Evet, diğer gözü getirelim.
Var mıdır? Böyle yüzün de görülebileceği.
Ya da şöyle diyelim hocam, yani o eblek göz mü dediniz, ne dediniz?
Evet. Ya göz, peltek.
Peltek göz.
Evet.
Peltek göz bize ne anlatır?
Peltek göz yani biraz e, e, salaşlığı verir. Efendim işte kontrol, hayatı üzerindeki kontrolsüzlüğü verir. Anlatabildim mi? Bir de göz var. İnce, şey küçük, gö- göze göre küçük ve odaklanıyor. Cin gibi göz deriz. Ve içi de aydınlıktır.
Doğru, var öyle gözler, böyle felfecir okur.
Evet. İşte yani baktığınız zaman ha vel fecri okur. İşte bunu genel yüzün içinde görmek lazım. Sadece bir göz, bunu gördüğünüz zaman bunun gibi sayısız göz vardır. Ama gözün çerçeve için, yani yüzün içindeki halini görmek lazım. O zaman rahat bir şey söyleyebilirsin. Şimdi mesela bu gözün diyelim ki şeyi sarı. E, merceği sarı. Anlatabildim mi?
Hı hı.
Bu hastalık açısından bana bir şey anlatır. Yani o e, hastalıklı.
Ne anlatır mesela? Hastalık açısından.
Mesela diyabete yatkınlığı var bunun. O ayrı bir şey. Yani gözün içinde her türlü hastalığı okuyabilirsin. Yani bunu o kadar yakın.
Hı hı.
Mesela şimdi şu, bu göz böyle hayata böyle mi bakıyor? Yok, ama peltek hale böyle açmış yani gözünü bu. Eğer bu göz böyle ise, yani şöyle bir göz mesela yüzde bu göz ise zaten diyabetik hastalık, şey, böbreklerinde sıkıntı da var aynı zamanda. Ee, bu gözün sahibi hayrette kalmış ve hiçbir şey başaramaz yani.
Peki çekik göz ne anlatır?
Çekik göz e, kararlılıktır ama gerçek bir şey yüzde. Yani mesela bütün bütün Japonlar, bütün Kazaklar e, kararlı mıdır?
Şimdi onu soracaktım.
Hayır.
Öyle mi oluyor hocam o zaman diye.
Hayır işte normal bir insanda çekik göz, mesela batılı bir tipte çekik yüz gördüğümüz zaman bu kararlılığı verir. Ama o adamın mesela Kazak'ın herkesin gözü çekik diyelim hele. Bize öyle geliyor. Yani Japonların da gözleri çekik gibi geliyor. Ama onu kendi kümesi içinde gördüğünüz zaman öyle olmadığını anlıyorsunuz yani.
Peki düşük göz, hani aşağıya doğru birazcık daha hafif meyili olan göz, hani üzgün bakan göz.
İşte o üzgündür zaten. Yani şu uçları yukarıya doğru gidiyorsa, bak gözün uçları yukarıya doğru gidiyorsa kendini beğenmişliktir. Aşağı doğru iniyorsa bu bir hüzündür. Yani dümdüz bitiyorsa bakıyorsun böyle doğru gidiyor. Bu hayattan doy hayata doymamaktır. Her birisinin kendine göre.
Hı hı.
Dedim ama işte şeyin için mesela burada hangi göz en güzeldir dersen ben şunu derim. Mesela şurada çok güzel, müeddep, harika bir göz var. Kaşlar şey.
Nasıl tanımlarsınız peki o gözü?
Çok temiz yüzlü, çok temiz bir insan bu çocuk. Yani e, saf yürekli, e, hayra yönlendirdiğiniz zaman rahatlıkla başaracak bir tiptir. Yani iyiliği, iyiliği kötülüğünden çok birisidir. Mesela şurada asabileşme görünüyor. İşte yüzden görünüyor. Bak dikkat et.
Hı hı, hı hı.
Aşırı bir asabi yüzdür. Yani tepesi attığı zaman bozar ve dağıtır.
Çok şey yapabilir.
Mesela şuradaki kaş buna göre tam olmamış. Mesela buradaki kaş mesela yuvarlak yüzlü esasında iyi yüzlü, espriyi seven bir insandır. Bu da ortalama bir insan. Şimdi göze uzaktan baktığınız zaman şöyle bir bakıyorum. Mesela buradaki en tehlikeli göz bu.
Ne tehlikesi var hocam bu gözün?
Yani şey yapmaz, acıma duymaz.
Peki nasıl anlarız biz tehlikeli insanı gözünden nasıl anlarız? Belirgin özelliği ne?
Belirgin özelliği yok, birbirine uzaktır.
Nasıl anlarız? Birbirine yakın mıdır?
Birbirine yaklaştıkça kaşla göz merhamet artar.
Tamam, onu biz bilelim.
Tamam bak şimdi mesela senin gözlerin, senin mesela kaşların hemen üstüne oturmuş.
Mesela bir insanın tehlikeli olup olmadığını...
Kaşların gö gözünün üzerine, hatta kirpiklerin oraya dokunuyor. Bu merhametli olduğunu gösterir. Gelirim sana önüne bir, biraz ağlarım, elde ettim, işte istediğimi alırım.
<laughs> Hocam, doğru.
Anlatabildim mi? Yani o kaşlar ile göz arası ne kadar yüksek ise e, farkındalık ve merhametsizlik o kadar çoktur. Merhametsizlik değil, kendini öncelemek, öyle diyeyim.
Ha.
Sana merhametsizlik olarak. Ama mesela şu insanı kolay ikna edersin.
Hı hı.
Şu insanı da kolay ikna edersin. Şunun ucu sivri, kendini önceler. Bak kaşların ucu sivri. Kendini beğenmişlik vardır. Dolayısıyla sen ne kadar anlatırsan anlat, bu neresi, bunun neresi bana dokunacak diye görür bu.
Onun kendi anladığı kadardır.
Anlatabiliyor muyum? Evet.
Peki e, yüz şeklini konuştuk, gözleri konuştuk, burnu konuştuk. Bir de saçlar. Saçlar aslında sizin karakterinizi de belirliyor. Saçların da çok büyük önemi var.
Tabii ki saç çok önemli.
Ne anlatır? Mesela kıvırcık dalgalı saç nedir?
Şimdi kıvırcık, genelde kıvırcıklık itaati verir.
Düz saç nedir?
Uyumluluğu verir. Yani kıvırcık ve dalgalılık. Daha doğrusu uyumluluğu verir. Çok kıvırcıksa köle kadar itaatçi olursun. Düz saçlar aklın, zekanın parlaklığını verir. Düz, yani kıvrılmayan canlı saçlar. Bu zeki olduğunuzu ve akıllı olduğunuzu verir. Tabii zeki. Bir siyah ve simsiyah ve koyu saçlar aşırı derecede duygusal olduğunuzu verir. Yani hiç kimse onu görmüyor. Siyah ve aşırı siyah, aşırı, aşırı kalın veya kalın ve siyah. Bu ben duygusalım demektir. En çok travma yaşayan insanlar, en çok deruni travma yaşayan insanlar bu siyah saçlı, kalın saçlı. Kalın saçları kalın ve siyah saçlı olanlar. Hiç kimse bilmez o gür saçın altında muhteşem bir hassas kalp yattığını. En çok dikkat edilecek bu. Mesela düz, hiç kıvrılmayan saçlar müthiş zeki ve akıllı verir. Kıvrımlı, çok kıvrımlı, kıvır kıvır saçlar uyumluluğu, kıvrım arttıkça itaate dönüşecek bir uyumluluğu verir.
Yine canlı örnekler üzerinden gösterelim.
Verelim.
Arkadaşlar getirelim diye.
Şimdi bu zamanın hiçbir saçı doğru değildir. Kusura bakmayın. Bunlar hepsi üzerinde oynanmış saçlar. Ha bu saç mesela. Şey, şunlar hangisi kendisi ki saçların?
E, hepsi yapılı tabii.
E tabi yapılının ötesinde, yani tamam yapılı da olsa şeklini şemalini bozmamak lazım. Şimdi bir gün benim kız geldi, baktım saçlarını düzendirmiş. Kızım dedim, senin saçların dalgalı, yaptırdım dedi. Şimdi dikkatle bakmadığınız zaman şu saç, şu mesela şu saç, ortadaki saç.
Evet.
Bu saç kendisini, yani o bir tek o, hani normal kendi saçlarını yapmış. Renkli de olsa kendi saçı.
Tamam. Böyle bir saç ne anlatır bize?
Böyle bir saç, ben iyi bir şey partnerim, ben iyi duygusal bir eşim demektir yani. Yani bende aradığını bulursun, evet.
Uyumluyum.
Ben de aradığını bulursun.
Peki gür dalgalı bir saç.
Gür dalgalı bir saç. Gür dalgalı bir saç. Neşeli bir insandır. İncitmemek lazım onu. Yani incittiğin zaman kaplumbağa gibi tak başını içeriye çeker ve uzun süre çıkarmaz.
Hı hı.
Onlar gerçekten hayatı güzelleştiren, böyle gür, dalgalı, kıvır kıvır iner. Bonus şeklinde demiyorum yani. O, o şeyler hayatı güzelleştirmek için gelen insanlardır.
Peki e, ekranda yine görüyoruz. Gerçi bunlar yine yapılı saçlar ama hocam. Şöyle bakalım.
Evet.
Buradayız hocam.
Evet bak yani şey oradan daha yakın gördün mü? Ha tamam. Yok bu saçlar yani neticede şu sarı sarı mıdır? Bizim Fransız şeyler şöyle diyor Batı'da. Bir saç bir insan Türk sarı Türk müdür değil midir? Şöyle anlıyoruz. Saçı uzayınca altı siyahlanıyorsa <laughs> Türktür diyoruz yani.
Mesela benim gibi.
Şimdi <laughs> yani insanın Allah'ın yarattığı tip saçına uygundur.
<laughs>
Saçı yaratıldığı tipine uygundur.
Peki renkler de önemli midir?
Renkler
Mesela siyah, kahve tonları, kızıl ne anlatır?
tabii ki çok önemlidir. Mesela diyelim ki siyah yani hani şu şeyde kullanılan, bu arada bir kılçık atayım. Unda kullanılan şey olarak sistein maddesi olarak kullanılan kıl bir tek siyah saçlarda var.
Hı hı.
Yani hani berberlerden alıyorlar kılı eğitip sonra ekmeğin içine katıyorlar ya sistein maddesi.
Evet evet evet.
Şimdi o mesela sarı saçlarda yoktur. Kırmızı saçlarda da yoktur. Sistein maddesi bir tek siyahta var.
Siyah saçlı.
Dolayısıyla yani siyahın, kırmızının, sarının elbette bir manası var. Ve gerçek anlamda dokunulmadığı zaman mesela kızıl saçların büyük bir kısmı gerçekten imajinasyon kabiliyeti çok yüksek insanlar.
Hı hı.
Siyah saçlı, çok siyah saçlı insanlar itaatkardırlar, sevimlidirler, hayatı kur- kurcalarlar. Kahverengililer sürekli ben farkındayım, ben farklıyım, ben farklılığımı hissedin demeye gelir.
Hı hı.
Sarı saçlı insanlar, hakiki manada sarı saçlı insanlar iyi ki varlar. Hayatı güzelleştiren insanlar hiçbir şey görmezler onlar. Yani acıyı, kederi, derdi görmezler. Böyle ellerinde güzel ama gerçek sarı.
<laughs> Hocam gözümün içine baka baka gerçek sarı deyip durmayın.
Ha, anlatabildim mi? Ha yok ben öyle kimseye telmihte bulunmuyorum inan.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Ha, ben genel manada söylüyorum. Hem ben size söylerim zaten yani layık zaman.
Peki mesela biliyorum hocam. Biz, bizim aramızda gerçekten çok özel bir dostluk var ve çok seviyorum hocamı.
<clears throat> Eyvallah, Allah razı olsun. Evet. Şimdi bak şu <clears throat> alın çok şey anlatır.
E, alın bir şey anlatıyor mu hocam saçlarla beraber?
Alın insandır.
Mesela dar bir alın, geniş bir alın.
İnsan alındır. İnsan alnından ibarettir.
Nedir alın? Ne anlatır?
Nasıl ederiz? Şimdi dar alın. Mesela diyelim ki burada dar alın yok. Şunda biraz var dar alın. E, dar alın yok. Dar alın <clears throat> yani saçın kaş ile şu ara ne kadar dar ise bu adamın aklını kullanma kabiliyeti o kadar azdır.
Hı hı.
Doğrudan doğru akıl ile ilgilidir bu alın. Yani aklın kullanımı ile ilgilidir.
Yani alın ne kadar genişse aklın o kadar çok mudur?
Yok. Çok aşırı gittiği zaman insan formatını bozduğu zaman o zaman ebleh oluyor, ahmak oluyor. Burası biraz da yassı ise yani buranın hafif kendine göre bombelli olması lazım. Seninkinde olduğu gibi böyle hafif bir bombellik olacak bak.
Şu mu?
Evet, hem bir bomberlik var.
Bu ne anlatır bu bombe?
Bu aklını kullanmaya uyumlu demektir. Yani aklını rahat kullanır, istifade eder. Hem zaten saçlarınız da biraz yukarıda yani e, yani e, bu hafif mesela bazen dairesel olur burası saç. Bazen M şeklinde olur. Bazen mesela e, şeye doğru çekilir. Tabii mesela burada nerede hangisinde var? Mesela şunun saçı M gibidir. Öyle tam olmamış da. Normalde bakın şimdi şunun saçına dikkat edin. Bak bu da böyle. Bazıları düz saçtır. Bazıları şöyle yuvarlak saçtır.
Hı hı.
Taramayı kastetmiyorum. Şeyin çıkışı noktasıyla.
Çıkış, saç çıkış noktasını kastediyorum.
Evet. Alnın yüksekliği aklın kabiliyetini verir. Aklın darlığı, bu alanın darlığı darlığı verir. Burada bir basıklık varsa şuradan, yani alın burasında bir basıklık varsa bu çok çabuk havluya atar. Evlilikte de, zahmette de, sıkıntıda da. Dar canlıdır. Zaten burası basık olanların burun delikleri de dardır. Böylece hayata karşı çok tahammüllü değiller.